Ortada. Son günlerde üstüne üstlük bir de hızla artan dolar kurundan bahsediyoruz. Nasıl önlemler alınacak diye bekliyorduk. Önce bir açıklama yapılacak açıklaması yapıldı. Sonra bir beklenti yaratıldı haliyle ama ardından gelen önlemler piyasaları pek de memnun etmemiş olacak ki dolar tekrar eski seviyesine çıktı. Detaylı olarak konuşacağız. Özgür Karabat, C H P İstanbul Milletvekili konuğumuz. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Önlemleri soracağım size ama önce gelin bir Nebati'nin son açıklamalarıyla başlayalım mı? Dün Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati bir kez daha e, konuştu. Daha önce de aslında kullanmıştı bu ifadeleri, yineledi. Ülke büyüyor, insanlar iş buluyor, çarklar dönüyor. Tam ifadesi bu Nurettin Nebati'nin. Bunu sorarak başlayayım size.
Evet.
İnsanlar iş buluyor mu, çarklar dönüyor mu? Ülke gerçekten de büyüyor mu?
Şimdi şunu söyleyelim. Öncelikle ülke gerçekten büyüyor mu derken e, kimler için büyüdüğüne bakmak lazım. Onlar için ve yandaşlar için gerçekten büyüyor. Ama sadece şuna bakalım. Bir büyüme oranı açıklanıyor. Çünkü enflasyonist bir ortamda rakamlar ister istemez büyüyor. E, T L bazında gayri safi milli hasıla ister istemez artıyor. E, vergi gelirleri artıyor. Buna da büyüme diyorlar. Peki herkes iş buluyor diyor ya, oradan başlayalım isterseniz. Ücretlerin buradan aldığı pay artıyor mu, azalıyor mu? En çok toplumun en geniş kesimleri. Ee, şöyle söyleyelim. E, iki bin yirmi yılı bittiğinde burada ücretlerin payı otuz dokuz. iki bin yirmi bir bittiğinde otuz, e, iki bin yirmi iki yılının ilk çeyreğinde ise otuz bir buçuk. Yani ücretlerin büyüme diye bahsettikleri ortamda aldıkları pay azalıyor. Diğer taraftan şeye bakalım. Peki sabit sermaye tüketim payı diye bir şey var. Bu nedir? E, yatırımcının yeni yatırım yapıp yapmadığını gösteren bir orandır. Burası da düşüyor. Peki kimlerin payı artıyor diye baktığımızda bankaların payı artıyor burada.
Karlarına kar katıyorlar bankalar.
İhracatçının pa- Evet, bankaların payı artıyor. Bankaların karlılık rakamları artıyor. İhracatçıların rakamları artıyor. Dolayısıyla aslında ekonominin kimler için büyüdüğü, çarkların kimler için döndüğü çok açık ve net bir şekilde ortada. İhracatçı büyüyor, bunu ekonomi büyümesi olarak anlatıyorlar. Ama diğer taraftan ithalat da büyüyor ve dış ticaret açığı da hızlı bir şekilde ne yazık ki açıyor. O da başka bir problem, başka bir probleme yol açıyor. Ülkenin dış ticaret rakamı dört yüz kırk bir milyar dolara bulmuş dış borç rakamını.
Ki bu yeni ekonomi modelinde asıl hedef oydu, öyle değil mi? Doları arttıracağız ama ihracat artacak, cari açığımız kapanacak diyorlardı.
Tabii tabii. Şunu söylemem lazım. Bakın sadece e, ithalat rakamları geçen seneye göre elli üç milyar dolardan bu sene doksan beş nokta yedi milyar çıkmış. İhracatın artması bir çözüm değil. Nasıl ihracat yaptığınız çok önemli. Neyi ihraç ettiğiniz, üretim yapınız nedir, o çok önemli. Dolayısıyla burada şunu söylemem lazım. dört yüz kırk bir milyar dolarlık dış borç. Eğer dolar kuru bir lira artarsa bir, do, bir lira artarsa bunun zararı dört yüz kırk bir milyar lira. dört yüz kırk bir milyar dolarlık borcu. Eğer on kuruş dolar artarsa kırk dört milyar lira aynı anda zarara geçiyor bu ekonomi. Böyle bir kırılgan zemindeyiz ne yazık ki.
Şimdi geçen hafta aslında siz biraz değindiniz. Nebati'nin A K P kampındaki o sunumu çok tepki çekmişti. Orada da işte sizin söylediğiniz gibi aslında bir itiraf vardı. Bu modelle biz dar gelirliler hariç üretici firmaları, ihracatçıları işte onlara yarıyor, onlar kar ediyor gibi bir ifade kullanmıştı.
Evet.
Şimdi o günden bu yana anladığımız kadarıyla Nebati birazcık o açıklamayı bir toparlama çabası mı diyeyim, öyle bir çabası var. Çünkü bu kez de yeni açıklaması var. Tüketici kredilerinde dar gelirli vatandaşlarımız için pozitif ayrımcılığa devam edeceğiz diyor dünkü açıklamalarında mesela Nebati. elli bin liraya kadar olan kredilerde vadeleri azaltmaya gitmedik demiş ama hemen sözü bırakacağım.
Peki.
Dün açıklanan yeni veriler var. seksen dört milyon nüfuslu ülkemizde otuz altı milyon kişinin bireysel kredi borcu var. Şimdi bunlar yeterli mi gerçekten dar gelirliği kurtarmaya, ne dersiniz?
Evet. Şöyle, bu her açıklaması bir itiraf. Diyor ki biz e, kredi vadelerini azaltmadık diyor. Vatandaşın ne kadar borçlu olduğunu itiraf ediyor. Vatandaşı kim bu hale getirdi? Vatandaşı bu kadar borçlu hale kim getirdi? İcra dosyalarına bakın, kredideki kredi takip dosyalarına bakın ve vatandaşın geldiği hali görün. Övündüğünüz şey elli bin liranın altı kredilerdeki vadeyi yirmi dört ayda tuttuk. Övündükleri bu. Aynı şekilde e, biraz da ne derler e, kredi kartları geri ödeme oranları var. Onları da arttırdık. Yani hangi neye hizmet ediyor bunlar? Esas olan şey vatandaş niye borçlanıyor? Vatandaş neden borçlanıyor? Az önce açıkladım. Çünkü ücretlinin gelirinde daralma var. Ücretlinin gelirinde azalma var. Milli gelirden, büyümeden aldığı pay ne yazık ki ücretlinin düşüyor. Bunun da sebebi A K P iktidarı. Bakın iddialı bir şey söylüyorum burada. Belki de bana çok kızan olacak. Bence A K P iktidarı ve A K P yandaşları enflasyonu istiyor. Enflasyonu tercih ediyor. A K P bu politikayı tercih ediyor. Niye mi derseniz bakın iddialı bir şey söylüyorum. Geçen de paylaştım bunu. Bu sistemde ne oluyor? Vatandaş tasarrufu varsa eğer bu tasarrufunu düşük faizle bankaya veriyor. Merkez Bankası'nın politika faizleri düşük. Özel bankalar enflasyon yüzde seksen iken yüzde, bize göre yüzde yüzün üstündeyken düşük e, enflasyona göre çok düşük faizlerle kredi kullandırıyor. Peki bu krediyi kimler kullanıyor? Yani düşük faizle bu, bu krediyi kimler kullanıyor enflasyona göre?
Soru o işte.
Bu krediyi A K P'ye yakın iş dünyasındaki insanlar kullanıyor. Ve neticede vatandaşın cebinden alınan para, vatandaşın ödediği vergilerden alınan para birilerine aktarılıyor. Bunun adı servet transferi. Bu çok bilinçli ve tehlikeli bir süreç. Türkiye'de bir servet transferi süreci yaşanıyor. Yoksuldan alınıp Zengine, faiz lobisine ve dolar lobisine aktarılan bir servet transferi süreci var. Ve iddia ile söylüyorum ki biz ne kadar bu konuda üzülüyorsak, ne kadar bu işin düzelmesini tercih edip sürekli çağrılar yapıyorsak A K P iktidarı e, bilinç altında değil, açık bir şekilde bu olaydan memnun. Çünkü zengin olan onların yakınları, onların yandaşları. Bu çok, bu sonuç itibariyle böyle bakın. Sonuç, biz hatırlayalım yirmi Aralık'ı. Ne oldu yirmi Aralık'ta?
Birileri çarpıldı demişti Nebati bir de o açıklamanın ardından.
yirmi Aralık'ta dolar kuru birdenbire on sekizlere çıkıp birdenbire nasıl, nasıl aşağılara indi? Kimler döviz sattı, kimler döviz aldı? Bunları niye açıklamadılar? Onlarca soru önergesi var. Onlarca milletvekilinin sorduğu soru önergeleri var.
Aynısı şimdi yine Sayın Karabat söz konusu değil mi? Faik Öztrak sormuştu hatta geçtiğimiz günlerde voleyi kim vurdu diye. Çünkü kırk kuruşluk bir dalgalanma oldu yine dolarda.
Tabii ki aynı şey. kırk kuruş ve önceden bir beklenti yaratıyor. Yani önden yüklemeli diyorum ben buna. Önden yüklemeli bir açıklama, ya gece açıklama yapacağız. Allah aşkına büyük bir devlet, çağdaş bir devlet gece mi açıklama yapar? Yapılması gereken açıklamanın zamanı bellidir. Piyasalar açıkken açıklama yaparsınız. Çünkü piyasanın aktörleri var. Bundan etkilenecek aktörler var. Gece yarısı açıklama yapacağız diye bir beklenti yaratıyorsunuz. Sonra o beklentiye çok satın alan olmuyor ama yine de döviz on yedi yirmi beşten on altı seksen beşlere iniyor. Sonra tekrar geri geliyor. Allah aşkına burada yarattığınız beklentiye mi yazık? Çünkü esas şu, hani yalancının mumu yatsıya kadar yanar diyorlar ya, ekonomide bu bir gerçekliktir. Nasıl söyleyeyim? Eğer siz beklentiyi doğu yaratırsanız, güveni yaratırsanız yavaş yavaş ekonomideki aktörler de sizin istediğiniz pozitif noktaya gelir. Ama siz her defasında beklenti yaratıyormuş gibi yapıp kendi yakınlarınızı zenginleştirirseniz artık piyasalar bunu satın almaz hale gelir. Piyasalar bunu satın almıyor ve dolayısıyla hükümet beklenti de yaratamıyor, bunu pozitif hale de getiremiyor, güven de yaratamıyor ve bu noktadan itibaren aldığı tedbir ve açıkladığı şeylerin de etkisinin olmadığını saatler sonra dövizin yeniden on yedinin yirmilere doğru tırmanmasıyla da gördük. Yaptıkları açıklamaları kimse satın almadı. Ama hatırlarsanız e, Sayın Cumhurbaşkanı pazartesi günü faizlerle ilgili, ekonomiyle ilgili açıklama yaptığında birdenbire on altı kırk beşten on yedi yirmi ikiye çıktı.
E, Merkez Bankası'nın yetki alanına girip iktidar olarak biz faizi arttırmayacağız demişti çünkü Cumhurbaşkanı.
Yani piyasa, evet, merkez piyasaların bağımsızlığını ve serbest piyasa ekonomisini zedeleyen bir açıklama yaptı ve birdenbire orada piyasalar buna tepki gösterdi. Neredeyse döviz bir liraya yakın arttı. Ben bütün bunları söylediğimde bakın sanırım sekiz Mayıs'tı, bir dolar şokuna hazır olun dediğimde yine A K P'li bazı basın organları bize saldırmışlardı. Şimdi geldiğimiz nokta ne?
Bir dolar şokunu yaşıyoruz ama iddialı bir şey söylüyorum. A K P iktidarı böyle devam ederse yaşayacağımız şok daha da artacak. Çünkü sistem çöktü. Neden bahsediyorum? Az önce bahsettiğim ithalat rakamları. Sonra yüz yetmiş altı milyar dolar kısa vadede ödemesi gereken para var ve bunun yaklaşık yüz on iki milyar dolarını Merkez Bankası ödeyecek. Kısa vadede bu paraları nereden bulacağız? Döviz satarak, yani bizim aslında e, başkalarından aldığımız, swaplarla aldığımız dolar,
Var mı ki onu sorayım Sayın, Sayın Karabat, eksi rezervler her geçen gün artarken neyi satacağız artık?
artık neyi satacaksınız? İşte burada devreye başka bir şey giriyor. Sata sata bitiremediler demiş ki fabrikaları sattılar. Şimdi arazi satışları başladı. Bakın şu anda da arazi satışları başladı. Daha dün açıkladım. Ee, yine Cumhurbaşkanı kararnameleriyle büyük arazi satışlarına başladılar. Ve ne tesadüftür ki bütün bu büyük arazilerde A K P'ye yakın şirketler alıyor. En son Halkalı'da çok güzel yurt yapılabilecek bir arsayı, on dört bin küsür metrekarelik büyük bir arsayı A K P'ye yakınlığı bilinen Kiler Holding aldı. Siz de haberlere taşıdınız bunu.
Evet.
Ve Ege'de ve Akdeniz'de Türkiye Elektrik İletişim A Ş ile Elektrik Üretim A Ş'ye ait olan yaklaşık iki yüz kırk üç arazide satışa çıkarılacak. Cumhurbaşkanı haritayı önüne koymuş, Türkiye'de hangi kupon arazi var, nereye satarız diye düşünüyorlar. Ve böyle bir halde bu iş ne yazık ki devam ediyor. Ama bunun da bir çözüm olmadığını göreceğiz. Vatan toprağı satılarak ihya olunmaz. Bu ülke kurtarılmaz. Bunu da göreceğiz. Tedbirler meselesine belki geçmek gerekir.
Evet lütfen, son üç dört dakikam kaldı ama şöyle sorayım şimdi, e, vadesi bile ilk anda açıklanmayan, biraz alelacele sanki kaleme alınmış bir metin gibi eleştiriler de vardı.
Ee, evet.
yüzde yetmiş üç buçuk enflasyonu olan bir ülkede e, yıllık getirisi yüzde yirmi üç olan bir e, geliri endeksli sertifika uygulamasından bahsediyoruz. E, siz ne dersiniz, yatırımcıyı cezbeder mi?
Şimdi bu ilk defa uygulanan bir model değil. A K P iktidarı daha önce iki bin dokuzda da bunu uyguladı. Ya burada da Kıyı Emniyeti Genel, e, Genel Müdürlüğü ile karlılığı yüksek olan devlet hava meydanları işletmesi gibi kuruluşların gelirini endeksledi ve burada garanti bir rakam koydu. Bu da başka bir e, muamma. Niye biliyor musunuz? Enflasyon zaten gerçek değil. TÜİK'in açıklamadığı, açıkladığı enflasyonun gerçek olmadığını bütün yatırımcılar bilirken bu enflasyona göre ayarlanmış olsa bile kimse bunu satın alır mı? Yani bu, bu beklenti de doğru değil. Enflasyonu ben hep şöyle söylüyorum. Bir hastayı tedavi etmek için önce doğru tahlil gerekir. Laboratuvar sonuçlarını değiştirirseniz siz o hastaya verdiğiniz ilaçların hepsi yanlış olur. Burada da böyle bir durumla karşı karşıyayız. Dolayısıyla e, bu, e, bu mesele de, G E S meselesi de böyle bir meseledir. Dolayısıyla kolay, e, daha önce de denenmiş bir meseledir. Kolay çözüm olacak gibi çok da durmuyor. E, Bir kere enflasyon rakamları gerçek değil. Bu uygulama ilk de değil. E, garanti getiri, getiri konusu konması da başka bir durum. E, yirmi üç nokta yirmi üçlük bir getiri de enflasyonun çok altında. Dolayısıyla bu noktada çok açık bir şey değil. Şapkadan tavşan çıkarttık gibi anlattılar ama çok da öyle bir şey olmadı da ortaya çıktığını söylemek isterim. Diğer alınan önlemler var. Zorunlu, e, zorunlu karşılık vesaire, bunlar çok etkileyici şeyler değil ama kira gelirisi konusu var bir de. O da çok muamma bir konu. Gerçekten çok tartışması gereken bir konu. Kira zamlarını yüzde yirmi beşe sabitlemek de başka büyük bir tartışmadır. Eğer güçleri yetiyorsa mazotu sabitlesinler, güçleri yetiyorsa doğalgazı sabitlesinler, güçleri yetiyorsa gübre fiyatını sabitlesinler. Buradan çok büyük kayıt dışılık çıkacak. Kira zamlarını yüzde yirmi beşle sabitlemek.
Çünkü ev sahipleri de aslında mağdur oluyor, öyle değil mi? yüzde yirmi beşle sabitlediğiniz zaman.
Tabii daha önce diyelim ki bir gün önce yüzde elli zam yaptı bir kiracı. Alt kattaki adam yüzde yirmi beş yapacak.
Şimdi ben tam olarak onun mağduruyum.
Ne?
İki gün önce enflasyon rakamları açıklandığında yüzde otuz dokuzluk zam mı yaptım bir kontratımda.
Evet.
Birkaç gün sonra yüzde yirmi beşe indirildi zam oranı.
Peki bir şey soracağım. Siz iyi niyetli bir yurt yurttaştınız ama bazı yurttaşlar şunu tercih edecekler. Diyecek ki ben evet resmi olarak yüzde yirmi beş zam yapacağım ama gayri resmi olarak yine istediğim zam yapacağım diyecek ve burada bir kayıt dışılık alıp başını gidecek. Piyasanın gerçeğiyle örtüşmeyen bir tedbir aldığınızda piyasa ona kayıt dışılık olarak bir tepki verecek ve hükümet kendi eliyle kayıt dışılığı arttırmış olacak. Esas yapılması gereken, yapabiliyorlarsa şudur: piyasadaki yüzde yirmi beş ile piyasa gerçeği arasındaki farkı vatandaşa kendileri ödemeyi bir denesinler bakalım. Yarattıkları tablonun ne kadar büyük olduğunu o zaman görürler.
O yaratılan tabloyla ilgili hazır şunu da sorayım mesela. Kur korumalı mevduat sisteminin zaten hazine yükünü e, tartışıyorduk ya çok ağır diye. Tam rakamı bilmiyoruz, daha bütçe açıklanmadı ama yüz elli milyar lira herhalde ekonomistlerin son tahminleri.
Evet. Tabii.
Şimdi bu yük zaten ortadayken bu geliri endeksli sertifika Türkiye'yi ve tabii bizleri nereye götürecek?
Şimdi şöyle düşünelim. dokuz yüz milyar civarında para var kur korumalı mevduatta. yüz elli milyar e, faturası olacağı söyleniyor. Kurun benim tahminime göre e, yıl sonu yirmi ikileri bulacağını düşünürsek o zaman altı yüz milyar lirayı bulur. Az önce bahsettiğimiz dış ticaretten kaynaklı, e, dış borçtan kaynaklı kur farkının da üzerine koyarsak ekonominin üzerine bir trilyon gibi bir borç gelir. Bu bir trilyonluk rakam Türkiye bütçesinin yarısından fazladır. Onu söylemem gerekir. Dolayısıyla bu iş içinden çıkılamaz bir hale gelecektir. E, tek çözümde şunu söylemem lazım. E, herkesin söylediği gibi bence bir an önce Türkiye'nin A K P iktidarından kurtulması lazım. Bir seçim kararını açıklaması lazım. Bakın, seçim kararının açıklanması bile piyasalar tarafından olumlu karşılanacaktır. Hiç döviz rezervlerini falan, eksi rezervleri satmaya gerek kalmadan önemli oranda piyasaların buna tepki gösterdiğini de hep beraber tanıklık göstereceğiz, edeceğiz.
C H P İstanbul Milletvekili Özgür Karabat, çok teşekkür ediyorum yayına katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz böylelikle kısa bir araya gidelim ama saat başında kaldığımız yerden devam edeceğiz.